İskenderun'da büyük eksikliği hissedilen bayan kuaförü ve güzellik merkezi tek çatı altında ultra lüks olarak Mertcan Aslan tarafından hizmete girdi. Haber ekibimize açtığı yeni işletme ile ilgili açıklamada bulunan kuaför Mertcan Aslan, bölgemizde hem güzellik salonu hem de kuaförü tek çatı altında topladık. Artık kadınlarımız zamanlarını güzellik salonunda ve kuaförlerde ayrı ayrı harcamayacak dedi.
Ve güzellik merkezi hizmetlerini bir arada sunarak İskenderun'daki hanımefendilere zaman kazandırmakla beraber V I P ve kaliteli hizmet sunmayı, sektörümüzü daha ileri taşımayı hedefliyor. Dünya çapındaki markalarla olan işbirliğimiz ile beraber saç ve saç bakım üzerine danışmanlık veren bir salondur. İşletmemiz profesyonel olarak dezenfekte edilip, hijyen kurallarına uygun bir şekilde ve tek kullanımlık ürünlerimizle V I P odalarımızda hizmet sunmakta. Kalite, lüks ve V I P hizmet tek çatı altında. Hepinizi bekliyoruz.